Haberdar bile olmadığımız duvarlar arasında bebek sesleri yankılanıyor. Hasta olabilir, aç ya da üşüyor olabilir. Ve gecenin koyu karanlığı ile kendisi arasındaki tek perde, annesinin yorgun ve hüzünlü gözleri.
Ne olan yandan çarklı uyumadın mı hala?
Yok, bebek de.
Ne olmuş sıpaya? Emsin yatsın işte. Nasıl olsa ikiniz de ekmek elden su gölden. Aa!
Sütüm de yok bu aralar. Aç zavallı.
Ne yani lan? Ballar börekler mi bulacağım size? Defolun gidin lan. Sana doğurma dedim. Sen ne yaptın? Doğurdun. Hadi doğurdun, kurtulalım dedik değil mi sana? Kurtulmalıydık biz bundan. Ama sen ne yaptın? Bu halinle bir de kalkıp ana babacılık oynamaya çalıştın. Ulan ben ekmeği zor buluyorum. Sen Allah'ın kıtıbiyoz yandan çarklısı, bizim nemize lan çocuk.
Ne zararı var Mahmut?
Çay şekerimi yiyor lan. Daha ne zarar olsun?
O senin de çocuğun Mahmut.
Kes lan! Başlama yine. Ulan sana iyilik ettik nankör. Allah'ın kalmışı. Kimin kimsen yokken alıp seni karı yaptık be. Hoca çağırıp nikah bile yapmadın mı? Sen ne yaptın? Evde yan gel yat. Sonra bir piç peydahla, onu da sar başıma. Reva mıdır lan bu? Bundan sonra işimize gücümüze bakacağız. Sen de para kazanacaksın, ben de.
Yapma Mahmut, beni öldür daha iyi.
Kes be kes! Şu zamana kadar sana ne verdimse son damlasına kadar ödeyeceksin. Anladın mı?
Allah'tan kork Mahmut. Ben de gençliğimi verdim sana, ömrümü verdim.
Kim ne yapsın lan senin gençliğini? Vermeseydin.
Ben senin arsızlığına, serseriliğine laf ettim mi?
Ne? Ne?
Ağzının şarap kokusuna ses ettim mi?
Şarap ha? Şarap. Al lan sana şarap.
Ah!
Nankör köpek. Öbür bacağını da ben kıracağım lan.
Yapma ne olur Mahmut, yapma.
Bundan sonra dediğimi kılı kılına yapacaksın. Yapmazsan dünyanın kaç bucak olduğunu gösteririm sana. Yeter lan! Yeter!
Dur, dur. Şimdi sustururum ben onu. Ne olur yapma.
Ver şunu. Götür onu.
Ne olur, ne olur.
Götür onu.
Nereye gideriz Mahmut? Ne yaparız gecenin bir yarısında?
Git caminin avlusuna bırak.
Ne?
Sabah namazına gelirler birazdan.
Delirdin mi sen?
Ne yapacaksın? Bu işin sonu yok.
Hayır.
Git bırak. Nasıl olsa bir saftirik çıkar alır götürür. Senden benden iyi bakarlar aptal kadın.
Olmaz. Yapma. Allah'tan kork, yapma.
Yeter be.
Hayır, yapma. Yapma ne olur Mahmut, yapma Mahmut. Mahmut yapma. Mahmut ne olur. Mahmut. Mahmut yapma.
Şimdi bunu alıp götüreceksin. Dediğim gibi yapacaksın. Eğer bir salaklık yaparsan onu öldürürüm, anladın mı? Hadi bas şimdi. Yürü. Hadi çabuk ol. Kurtul şundan.
Allah'ım yardım et bize.
Onu sen verdin bana. Emanet diye verdin. Onu benden ayırma. Allah'ım bebeğimi ayırma benden. Bunu yapmayacağım.
Ne o? Vaz mı geçtin? Nereye gideceksin? Babanın köşküne mi? Kime varacaksın ha? Nereye sığınacaksın? Çıktığın öksüzler yurduna mı döneceksin?
Ne olursun Mahmut, ne olur yapma.
Uzadı bu iş. Ver şunu bana.
Yapma. Mahmut, bırak.
Yürü. Yürü.
Mahmut. Zalimsin. Alçaksın sen.
Alçak ha. Öyle olsun bakalım. Yarından tezi yok, birlikte alçalacağız hanımefendi.
Hayır, öldürürüm kendimi.
Aman iyi öldür. Ben hayatımı satmışım lan. Sen de neyin varsa onu satacaksın, anladın mı? Uyuyorum ben. Ama gözümün biri açık. Kapı kilitli. Hiç zorlama. Hoş. Camiye geri gitsem bile veledi alan almıştır zaten. Yaşıyorsa tabii.
Allah belanı versin.
Hem gitsen bile kime neyi anlatacaksın ki? Kayıt kuyut yok. Resmi nikah yok. Doğum kağıdı yok. Ivırı zıvırı yok. En iyisi yat zıba.
Ona yardım et Allah'ım. Yavruma yardım et.
Bak, hiç gürültü kalmadı. Oh be!
Alçak!
Kapı dışarıdan kilitli olacak. Sana akşama kadar izin. Yüzünü gözünü süsle. Şöyle ne bileyim, iştah açıcı ol. Topal mopal. Ne demişler? Topal atın kör alıcısı. <laughs>
Neredesin yavrum? Neredesin?
Kim o?
Su kızım, bir bardak su istiyorum.
Kapı kilitli. Anahtar da... Açamam. Ama...
Var mı kızım bir bardak su?
Kapıyı nasıl açtınız? Kimsiniz siz?
Hiçbir kilit tamamen kilitlemez kızım. Kim olduğuma gelince susuz biri o kadar.
Bekleyin bir dakika. Hemen.
Allah razı olsun kızım. Su gibi aziz ol. Kör boğazı işte. Kimi türlü taam yutar, kimi kuru suya hasrettir. Buradan haram da geçer, helal de. Ab-ı hayat da geçer, zehir de.
Zehir mi?
Emzikli kadın ne yiyip ne içtiğine dikkat etmeli.
Ne diyorsun sen amca? Nereden biliyorsun?
Beni dinle kızım. Kafandan geçirdiğin şeyi yapma. Allah'a tevekkül et ve sabırla bekle. Allah dilerim ki yitiğini bulduracak sana. İnşallah yüreğinin öbür yarısına kavuşacaksın.
Ama...
Sabır evladım, sabır. Bardağını al. Ama sürahi bende kalabilir mi?
Elbette.
Ne oldu kızım? Neden ağlıyorsun? Ha? Gel bakalım gel. Şurada bir yüzünü yıkayalım gel. Ya demek öyle. Allah yardımcın olsun kızım. Fena bir şey gelmiş başına. Bunları hep duyardık, işitirdik ama maalesef ne gördüm bebeğini ne de ondan söz edildiğini duydum. Keşke, keşke bulsaydık bebeğini. Bir de polise git kızım. Bakarsın birisi bulup onlara bırakmıştır bebeğini. Hem bilgilerinin olması lazım. Ha? Ne dersin?
Haklısınız. Sağ olun.
Ne o yandan çarklı? Nereye böyle? Bana çalışacaksın ulan. Yağma yok. Bana borcunu ödemeden gebermeyeceksin. Şimdi geri dön, uslu uslu yürü eve. Yoksa önce senin alırım, sonra piçini bulur onun icabına bakarım. Hadi! Kapının kilidini nasıl açtın sen? Hiç zorlama yok. He? Nasıl? Göreyim seni. Herif birazdan gelecek. İyi para aldım adamdan. Ulan ne morukmuş be. Görsen herifi direkt mezara atarsın. Ama iş bitmemiş adamda demek ki. Herif gelip kendisi sordu, iyi mi? Ulan ne iştir be. Şanslısın ve selam. Heh, geldi seninki. Göster kendini. Yandan çarklılığını çaktırma sakın. Hoş, gözü de seçmez ya herifin.
Ama siz...
Tamam kızım, hepsi bitti. Tamam mı kızım? Sabah namazdan sonra git, Niyazi Hoca'yı bul. Ona bunları ver. Emanetin ondadır. Al.
Yani bebeğim orada mı?
Allah'ın izniyle sabaha bekle.
Ama ya o?
Üstünden atla git.
Ama nasıl?
Akrebin iğnesi gibi kızım. Dediğimi tut. Serin ol.
Allah sizden razı olsun. Bu yaptıklarınızı nasıl öderim size?
Borç yoktur kızım. Alacak da yoktur. Bir bebeği adam eylersen bu kazançtır. Bir bebeği uğursuz edersen bu ziyandır. Ve hepsi bu kadardır.
Babalık bir şey mi oldu? Dilin tutuldu ha? İyi ya, 3-5 kuruş daha uçlan bakalım. Hey, sana söylüyorum. Hey, bana bak. Sıktın ama çık lan paraları bunak. Dur dedik. Para. Çık paranın kalanını. Yoksa rezil ederim seni. İhtiyar o var da. Ödeyeceksin lan. Hem de kuzu kuzu. Sen vermezsen ben alırım. Ah, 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 ah. Ne ulan bu? Lanet herif ne bu? Pis bunak. Şimdi ne yapacaksın ha? Şimdi ne yapacaksın?
Burada sızdı mı acaba? Ama ya o?
Üstünden atla git.
Ama nasıl?
Akrebin iğnesi gibi kızım.
Gel, gel benimle kızım.
Oo, dur bakayım kapıya. Dur. Oh, dur canım dur. Dur. Uyu canım.
Bu kızımız onun annesi.
Kızım benim, yavrum.
O mübarek her kimse kendi bizim cemaatten değildi. Zannederim bu meseleden önce yalnız bir kere gördüm onu.
Bir kere mi?
Evet, bir kere. Büyük depremin olduğu gece. Yatsı namazını kıldık. O da varmış cemaatte. Hava güzel. Bu gece herkes teheccüdü dışarıda kılsın dedi.
Dışarıda mı?
Evet, anlayamadık biz o zaman. Aynı gece deprem oldu. Sonrası malum işte.
Kimdir ki bu adam, Allah Allah?
Kim bilir hanım, kim bilir.
Allah sizden razı olsun. Ben gideyim artık.
Nereye gideceksin kızım? Var mı yerin yurdun?
Kızım kalıver bizimle. Çoluk yok, çocuk yok. Tencerede pişirir, kapağında yeriz ha.
Hanım, şu mübareğin bıraktığı bir şey vardı. Verdin mi onu kıza?
Aa, az kalsın unutuyordum bak.
Hah.
Nedir acaba?
Bebeği getirdiğinde verdi onu. Ona su mu vermişsin ne? Dedi ki, Allah ekmeğe suya muhtaç etmesin. Su verene şükran duymalı insan dedi.
Al kızım işte.
Borç yoktur kızım, alacak da yoktur. Bir bebeği adam eylersen bu kazançtır. Bir bebeği uğursuz edersen bu ziyandır. Ve hepsi bu kadardır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.